Buna inanabiliyor musun? Piyasadaki bazı yumurtalar tavuklardan bile gelmiyor. Küçük fabrikalarda üretiliyorlar. Bazı kırsal atölyelerde işçiler hiç tavuk bile beslemiyor. Onun yerine sahte yumurtaları birkaç dakika içinde yapıyorlar. Süreç gerçekten şok edici. Önce şeffaf bir kimyasal sıvı kullanarak yumurta beyazını taklit ediyorlar. Sonra başka bir sıvı karıştırıp sarısını oluşturuyorlar. Bu sarı karışım kalıba dökülüyor. Üzerine biraz daha sahte yumurta beyazı ekleniyor. Hatta küçük hava kabarcıklarını bile taklit edebiliyorlar. Kabuğu ise daha da çılgınca. Kalsiyum tozunu yumurta kabuğu şeklinde bastırıyorlar. Üzerine yapıştırıcı sürüp her şeyi birleştiriyorlar. Ortaya çıkan son ürün gerçeğiyle neredeyse birebir aynı. Görünüşü, ağırlığı, dokusu hepsi aynı. En korkuncuysa şu: kırdığında aynı çıt sesi geliyor, kızarttığında, haşladığında, hatta çırpıp omlet yaptığında bile tat ve doku olarak neredeyse fark edilmiyor. Çoğu insan bunu hiç anlayamıyor. Bu da demek oluyor ki farkında olmadan kimyasal yiyor olabilirsin. Her bir sahte yumurta 5 dakikadan kısa sürede üretiliyor. Yani seri üretim yapmak çok kolay. Bu sözde yüksek taklitli gıda dolandırıcılığı. İnsanlar gerçek para veriyor ama sahte yumurta alıyor ve sağlığını tehlikeye atıyor. Bu yüzden unutma, ucuz ve kusursuz görünen yumurtalara aldanma. Her zaman güvenilir kaynaklardan satın al. Çünkü bu dolandırıcılıkta biraz para kurtarayım derken sağlığını kaybedebilirsin. Ve şimdi videoyu paylaş.